Dün Sayın Kaymakamımız Başkanlığında toplanan İlçe Umumi Hıfzıssıhha Kurulu e, kararınca mahallemizdeki vaka artışı sebebiyle mahallemiz on gün süreyle kısmi bir karantinaya alınmıştır. Mahallemize giriş çıkışlar jandarma kontrolü altında yapılacaktır. E, H E S kodu sorgulama ve çalışma belgesi sorulacaktır. Bunun dışında çıkışlar yasaklanmıştır. E, en yakın zamanda inşallah sağlığımıza kavuşmayı bekliyoruz. Şu anda hastanede yatan hastamız yok. O kadar ağır vakalarımız yok. Fakat işte mahalle genelinde bir artış olması sebebiyle Sayın Kaymakamımız bu kararı almıştır.
on gün boyunca giriş çıkış yok.
on gün boyunca giriş çıkışlar yasaklanmıştır. Evet. Mahallemizde öyle bir toplantı olmadı. Yani ama neden? Yani mahallemiz Eskişehir'e çok yakın ve gidiş gelişler çok bol olduğundan genelimiz Eskişehir'de çalışan bu temaslı bir şekilde çoğunluğumuz var.